Diyor ki ibrahim Saraçoğlu Beyefendi Hazretleri <clears throat> diyor ki sabah maydanoz, tere otu, akşam ıspanak, pırasa yerseniz panik atak, depresyon iyi gelir. Var mı elinde klinik araştırması? Yok. Klinik araştırması yapılmış mı? Yok. Homeopatide çalışma var mı? Yok. Aromaterapide var mı? Yok. Komisyon E'nin böyle bir çalışması var mı? Yok. Neye göre konuşuyorsun? Ben biliyorum. Neye göre? Nerede araştırma yaptın? Hiçbir bilgi yok. Diyor ki çınar yaprağı kemik erimesine iyi gelir, artrota, artrize, romatizmaya iyi gelir. Komisyon E var mı? Bu işin içinde yok. Homeopati var mı? Yok. Aromaterapi var mı? Yok. Üniversitede klinik araştırması yapılmış mı? Yok. Peki neye göre konuşuyorsun? Ben profesörüm, konuşurum. Yok öyle bir şey. Profesör olabilirsin ama
Profesörler de hata yapabiliyor malum.
yani olmaz bu. Biliyorsan konuş. Amenna. Ha, sonra çıkıyor diyor ki alerjiye karşı üzerlik iyi gelir. İyi gelir demeyeceksin. Belgeleyeceksin. Şurada şurada şu klinik araştırması yapıldı diyeceksin.
Klinik araştırmasıyla insanlara bilgi verirsek çok daha iyi olur.
Araştırma yapılmış mı? Yapılmış. Yapılmışsa konuşalım. Yapılmamışsa konuşup insanları yanıltmayalım. İnsanlar beni arıyor. Diyor ki çınar yaprağı gönderir misin hocam? Ne yapacaksın diyorum. İyi geliyormuş. Geliyormuş olmaz. Mış muş olmaz ilimde. Belge bilgi olur. Belge bilgi var mı? Yok. O zaman konuşmayacağız.
Evet.